Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni görüntülerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Umarım hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Dizinin başrol oyuncularının yepyeni kareleriyle yeniden karşınızdayız. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden dizinin heyecanlı günleri yaşanmaya devam etmektedir. Yaman'ın kaza yapması tüm seyircileri merakta bıraktı. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.